Merhaba arkadaşlar, FUTBOLMATİK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte T F F birinci Lig'in yirmi birinci haftasında oynanacak yedi mücadeleyi Orkun'la birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz Akhisarspor, Samsunspor ve Adanaspor, Adana Demirspor mücadelelerini Orkun'la birlikte ayrı bir özel programda değerlendirdik. Orkun, istersen Cuma günü saat on dokuzda oynanacak Ankaraspor Altınordu mücadelesiyle başlayabiliriz. İlk devrede e, Altınordu e, Ankaraspor'u iki sıfır mağlup etmişti. Arkadaşlar da biliyordur büyük bir ihtimalle. Ankaraspor geçen hafta Adana Demirspor'u iki sıfır mağlup oldu ve onlar da on üç puanda kalarak on yedinci sıradalar şu anda Orkun. Altınordu ise Boluspor'u iki bir mağlup etti ve onlar da otuz dört puana yükselerek sekizinci sıradaki yerini korudu. İstersen bu maç hakkında genel bir değerlendirme ile başlayabiliriz Orkun.
Öncelikle e, şunu söyleyelim. İki takımda da eksik oyuncu bulunmuyor.
Evet.
E, yani iki takımda e, kart cezalısı veya eksik bir oyuncuyla maça başlamayacak.
Evet.
Ankaraspor'da hafta içi biliyorsun Ümit Özat'la anlaşıldı. Ümit Özat e, biz ilk geldiği zaman da videoda da belirtmiştik bunu. Maç yirminci hafta e, maç sonu değerlendirmesinde. Orada hani e, kesin düşürür vesaire demiştik ama şimdi birazcık daha net düşündüğüm zaman o söylemimi kendi adıma eleştireceğim. Çünkü Adana Demirspor'un başındaki Ümit Özat'la Ankaraspor'un başındaki Ümit Özat farklı olabilir. Çünkü dediğimiz gibi birisi Süper Lig'de ilk iki hedefinde yola çıktığı bir takımdı.
Evet.
Ankaraspor ise düşmeme adına yola çıktığı bir takım ki şunu da ekleyelim. Ümit Özat aslında takım kurmaktan ziyade oluşturulmuş bir takımın başına geldiğinde, başına geçtiğinde daha başarılı olabiliyor. Çünkü hatırlarsan Adanaspor'u onuncu aldığında playoff'a ilk altıya sokmuştu. Hani pardon Adana Demirspor, Adanaspor dedim.
Adana Demirspor değil mi?
Yani orada e, Ümit Özat belki de başarılı olabilir. Aslında bu maç çok büyük bir ölçü Ankaraspor adına. Çünkü Ankaraspor biliyorsun on üçüncü on üç puanla on altıncı sırada ve bu maçı artık beraberlik beraberliğin dışında kazanmaktan başka çaresi yok. Altınordu'da ise yani e, kazanıyor iki haftadır ama e, çok iyi bir futbol oynuyor mu? Belki iyi bir futbol oynuyor ama yani sallantılı. Hani çok net e, Altınordu Bursa maçında veya Bolu maçında maçın tek hakemiydi diyemiyoruz.
Evet.
E, şimdi Ankaraspor'da da e, geçen hafta Adana Demirspor mağlubiyeti var ama bir hafta önce de Keçiören maçında yüksek bir mücadelede bir oyun kazanmıştı. E, Ankaraspor'un aynı şekilde Altınordu karşısında galip gelebilmesi için yapması gereken ilk şey kesinlikle iyi mücadele. Çünkü yetenekli e, oyuncuları sınırlı bir takım. E, özellikle sadece hani belli bir ölçüde bir tane oyuncusu var iyi diyebileceğimiz.
Ve bunu da aslında iyi yapabilecek bir teknik direktöre şu anda sahipler diyebiliriz.
Yani şu anda evet buna sahipler. Yani Ümit Özat e, ne kadar kariyeri antrenörlük açısından düşüşte olsa da e, yani e, dediğimiz gibi
Evet. Takımı motive etme açısından, takımı hazırlama açısından iyi diyebiliriz aslında Ümit Özat için.
kesinlikle iyi diyebiliriz. Dediğimiz gibi o takımda zaten iyi diyebileceğimiz birkaç oyuncu var. Hatta üç oyuncu var diyebilirim bana göre. Olatunbosun bunların başında geliyor.
Evet.
E, forvet oyuncusu Pedersen'i ben Keçiören maçında özellikle çok beğenmiştim.
Evet.
Ve biliyorsun e, Tevfik bu ligi bilen oyunculardan ve Blagojevic de Ankaraspor'a göre iyi bir e, futbolcu. E, tabii e, bireysel bakıldığında iyi olabilir ama dediğimiz gibi oyunda mücadeleyi de bir arada tutması gerekiyor Ankaraspor'un. E, ben bu maçta e, Altınordu ne kadar favori görünse de e, yeni teknik direktörü Ümit Özat'la Ankaraspor'un Altınordu'yu çok zorlayacağını düşünüyorum. Ve hani daha çok var belki ama e, Ankaraspor için ölüm kalım maçı ve kazanmaktan başka şansı yok. Ben Ankaraspor'un e, üç puan alacağını düşünüyorum ama şunu da bekle, eklemek istiyorum. Bu maç berabere bitmez bana göre. Hani Ank- çünkü Ankaraspor e, hani ben Ümit Özat'ın bu maçta hani Altınordu çünkü çok güçlü bir takım değil diğer takımlara göre oyun olarak.
Bitmez mi diyorsun?
Ankaraspor'un ben e, olabildiğince hücumsal oynayacağını düşünüyorum. E, geride de boşluklar bulacaklardır. Ankaraspor ya yener ya da kaybeder gibi geliyor. Çünkü arkada boşluk bıraktığında Altınordu'da iyi kontrole çıkan bir takım. Dediğim gibi bu maçın hani e, kimin kazanacağından çok berabere bitmeyeceğini düşünüyorum.
Yani ben de şöyle ekleyeyim. Altınordu zaten ben geçen hafta Boluspor maçında da yenilebileceğini söylemiştim ama e, geçen hafta aslında bakıldığı zaman ilk golü biraz şansa diyelim. İkinci golde de kalecinin hatasıyla buldular ve maçı orada bir yönden kopardı desek de Boluspor'da her ne kadar çok fazla iyi bir reaksiyon gösteremese de iyi bir reaksiyon göstermişti.
Kaleci hatası. Evet.
Bir şey ekleyeceğiz sanırım.
Evet, çünkü şey şunu da ekleyeyim. Bolu aslında sen çok güzel bir yere e, değindin. Bolu'nun yapmış olduğu iki tane büyük hatada, çünkü ilk golde de savunma hatası vardı. Altınordu iki golde iyi değerlendirdi. Bir, bir hafta önceye daha götüreyim. Bursa'da da Altınordu'nun attığı iki golde de yine savunma hatası var.
Evet.
Altınordu aslında hataları iyi değerlendiren bir takım.
Kesinlikle. Yani evet, dediğimiz gibi e, her e, teknik direktör gelişiyle bir takım e, bir reaksiyon vermek zorundadır diye e, eklemek istiyorum. Maçta kimin kazanacağını ben şahsen kendi adıma çok fazla kestiremiyorum.
Ben de öyle.
Senin görüşüne saygı duyuyorum. Maç hakkında yorumumu katmak istemiyorum ben şahsen.
Değil mi? Yani üç ihtimalli maç.
Aynen.
Ben sadece ben de şunu belirteyim. Berabere bitmez diyorum. Hani ben de kim kazanacak bilmiyorum.
E, İstersen cumartesi günü oynanacak e, Bandırmaspor İstanbulspor maçıyla devam edelim.
Evet.
Maçta on üç otuzda ilk maçı İstanbulspor evinde iki bir kazanmıştı. Bandırma geçen hafta Samsunspor'a biliyorsunuz üç bir mağlup oldu. yirmi yedi puanda kalarak onuncu sıraya gerilediler. İstanbulspor ise sekiz maç sonra Ümraniyespor'a üç iki kaybederek onlar da kırk puanda şu anda averajla ikinci sırada bulunuyorlar. İstersen Orkun bununla devam edebiliriz.
Şimdi şöyle söyleyelim. E, bence Adana derbisi bu hafta olmasaydı haftanın maçı diyebilirdim Bandırma e, İstanbulspor maçına.
Evet.
E, şimdi Bandırmaspor geçen hafta Samsunspor'a mağlup oldu. E, hatta maça geçmeden şunları ben başta söyleyeyim.
Evet.
An- Anıl Başaran burada e, bu maçta kırmızı kart cezasından dolayı e, bu maçı kaçıracak ve e, İshak Çakmak ki e, banko oynayan bir oyuncu orta sahanın ortasında Bandırma'da. O da sarı kart cezalısı. İstanbulspor'da da İstanbulspor'un en iyi oyuncusu, bu ligin en iyi oyuncusu Roka sarı kart cezalısı ve İstanbulspor için büyük bir eksik. Bandırma'dan başlayacak olursak dediğim gibi Samsun'a karşı bir mağlubiyet yaşadılar ama Bandırmaspor'un iyi bir oyunu var. Sadece sonuç noktasında etkili pozisyonları rahat harcıyorlar.
Yani o sonuç noktasında o paslar da aslında ya iyi bir pas gitmiyor son vuruşu yapacak oyuncuya ya da e, ne bileyim
Gitse de o son vuruşu yapamıyorlar değil mi?
yapılamıyor. Evet, o son bir şekilde orada bir basiretsizliği var. Aslında basiretsizlik de demek doğru değil. üç haftadır bu oluyorsa, bu yaşanıyorsa orada büyük bir eksik vardır. Ee, burada ben Bandırmaspor Teknik Direktörü Erkan Sözeri'nin nasıl bir çözüm getireceğini oldukça merak ediyorum. O gol noktasında nasıl çalıştırabilirler? Hani Pote artık kaç yaşına gelmiş? otuz otuz beş yaşına gelmiş. Hatta Pote'yi de geç Doğancan, hani ne bileyim Traore zaten futbolcu değil diyoruz. Hani orada hocanın yapabileceği de çok bir şey yok aslında. Hocayı da çok eleştiremiyorum. Artık futbolcuların birazcık daha kendine gelmesi gerek. Biraz daha dikkatli olması gerek. İstanbulspor tarafına geçecek olursak ise geçen hafta Ümraniyespor'u kendi evinde e, artık ligin en başından bu zamana kadar ilk defa evinde maç kaybetti. İyi futbol oynadı. İyi futbol oynadığını düşünüyorum. E, ben maç sonu değerlendirmesinde bunu eklememiştim ama Fatih Tekke'yi ne kadar övsem de bir konuda eleştirmek istiyorum. İstanbulspor maçında e, hatırlarsan e, iki bir mağluplerken İbrahim'i çıkartıp e, Birkan'ı oyuna aldı.
Evet, evet.
Bence orada İstanbulspor gibi ilk iki hedefleyen bir takımın risk alıp çift forvete dönmesi gerekiyordu ama bana göre o dakikaya kadar Roka ile beraber e, İstanbulspor adına en iyi oyuncusunu kenara aldı. Birkan'ı aldı. Hani dediğim gibi orada çift forvete dönmeliydi. E, dediğimiz gibi bu maçta İstanbulspor Roka'dan eksik çıkıyor ve Roka çok büyük bir eksik. Burada bence eksikliğini görebilirler. Bandırma İstanbulspor maçında İstanbulspor ne kadar favori gibi görünse de geçen haftaki mağlubiyetin e, moral bozukluğu ve Roka'nın eksikliğiyle Bandırmaspor'un ben İstanbulspor'dan puan alacağını düşünüyorum kendi evinde. E, ama dediğimiz gibi İstanbulspor e, birbiriyle çok uyum içinde olan bir takım. İstanbulspor'un da ne yapacağı belli olmaz ama benim düşüncem Bandırmaspor'un bu maçta yenilmeyeceği.
Evet, zor bir maç olacak gerçekten. E, haftanın en zevkli mücadelelerinden diyebiliriz. E, Bandırmaspor ve İstanbulspor için.
Evet.
Hani ben de Bandırmaspor'un son vuruşları iyi yapabilirse bu maçtan puan ya da puanlar alabileceğini düşünüyorum ama İstanbulspor da çok iyi bir ekip.
Evet.
Çok uzun zamandır <clears throat> birbirleriyle oynamaya alışkın bir ekip. Hani zor bir maç dediğimiz gibi bu maçta da aslında üç ihtimalli maç diyebiliriz ama ben de Orkun'a katılıyorum. Bandırma eğer o son vuruşlardaki düzenini bir ek olarak bir şey getirebilirse ben de buradan puan ya da puanlar alabileceğini düşünüyorum. İstersen saat on dokuzda oynanacak Altay Keçiörengücü mücadelesine geçelim Orkun.
Evet.
Altay ilk devredeki maçı bir sıfır kazanmıştı ve Altay biliyorsun geçen hafta Eskişehir'i beş sıfırlık bir skorla geçerek onlar da üç maç sonra kazandı ve otuz beş puanda altıncı sıradaki yerlerini korudular. Keçiörengücü ise Adanaspor'u geçen hafta bir sıfır mağlup etti ve onlar da otuz dört puanla yedinci sırada yükseldiler Orkun.
Evet.
İstersen Altay'la başlayabiliriz. Altay'a da biliyorsun Osman Özköylü geldi.
Osman Özköylü geldi. Biz Hikmet Karaman'ı hani hatta Hikmet Karaman gelecekken son anda dönüldü. Büyük ihtimalle orada e, konuşulan para miktarıyla anlaşılamadı sözleşmede yazan.
O da Ankara Gücü'yle anlaştı bugün.
Evet. E, yani Altay tek, e, Altay e, taraftarları e, bu durumdan çok memnun değil ama e, bakalım nasıl bir e, durum olacak. Osman Özköylü'yü de bu ligde belli bir süredir görmüyorduk. Aslında e, bu ligin aslında bu ligin iyi antrenörlerindendi ama e, şimdi Dediğimiz gibi kariyeri düşüşte olan bir hoca. Te, te, o da şimdi şey isteyecek. E, hani Altay'la beraber Altay'ın yükselişi gibi kendi antrenörlük seviyesini de yükseltmek isteyecek kariyer anlamında. Öncelikle maçla ilgili şunu söyleyelim gelmeden. İki takımda da ciddi bir eksik yok. E, Altay e, geçen hafta dediğim gibi Eskişehir deplasmanında ter attı. Tabii ki de o maç bir ölçü değil. Keçiören'de Adanaspor karşı bence zorlandı. E, bir sıfır zor kazandı maçı.
Kesinlikle.
E, Altay e, Keçiören maçında ben sana çok net bir e, tahminde bulunacağım. Hani nokta atışı yapacağım. Altay bence bu maçı kazanacak. Yeni teknik direktör Osman Özköylü'nün gelmesiyle artı artık e, ciddi rakipleri var playoff hattında, playoff'a net bir şekilde girmesinde. Hani bir noktada da tabii benim için çok zor bir ihtimal bu artık ama ufak da olsa ilk iki için e, bir yere hedefine tutunabilmesi için bir anlamda Altay'ın ben e, kazanacağını düşünüyorum ki Keçiören'in de e, performans olarak bence oyun olarak düşüşte olduğunu düşünüyorum. Buradaki maçın şifresini bana soracak olursan Altay'ın Keçiören'e karşı önde baskı uygulaması ki Osman Özköylü'nün çok tek, seven bir teknik direktör, direkt entegre edeceği veya isteyeceği birinci şey
Bunu çok seven bir takıma da ayrı katı, şey, motivasyon katacaktır Osman Hocam.
bence de katacaktır. Hani Altay taraftarları bence hocaya sahip çıksın en azından belli bir düzeye kadar. Ee, dediğimiz gibi Osman Özköylü'nün e, geçmiş teknik direktörlük yaşantısında bu Denizli Spor Süper Lig'e çıkardığını biliyorsun. E, Osmanlı Spor'dayken Osmanlı Spor'u çıkardığını biliyorsun. Her ne kadar yarıda kalmış olsa da o macerası. Bence Altay taraftarlarının e, şans vermesi gerek. Yücel Yıldız'a en azından tanınan şansın belli bir kısmı Osman Hoca'ya da sağlanmalı. Dediğim gibi ben Altay'ın Keçiören, Keçiören'i yeneceğini düşünüyorum bu maçta.
Evet. E, Pazar günü programına geçelim istersen Orkun.
Tabii.
Pazar günü saat on üç otuzda Ümraniyespor ve Eskişehirspor karşı karşıya gelecekler. İlk maç bir bir tamamlanmıştı Eskişehir'de. Ümraniyespor geçen hafta çok büyük bir galibiyeti imza attı dediğimiz gibi. İstanbul'u üç iki yenerek yirmi dört puana çıktılar ve şu anda on ikinci sıradalar. Eskişehir ise altıya beş sıfır mağlup oldular ve onlar da dört puanda sonuncu sıradalar. İstersen Ümraniyespor'la başlayabiliriz Orkun. Eskişehir hakkında çok fazla konuşabileceğimiz bir şey yok sanırım.
Evet. Ya Ümraniye'de ciddi bir yani eksik yok. E, herhangi bir kart cezası veya sakat oyuncu bulunmuyor. Eskişehir'de ise Bedran Altıntaş e, sarı kart cezalısı. E, yani burada Ümraniyespor e, iki haftalık son iki haftadaki oyununa bakarsak Samsun'dan bir puan aldı olaylı maçta.
Evet.
Geçen hafta e, biliyorsun e, İstanbulspor gibi bu ligin yenilmez, kendi evinde yenilmez ve kendi evinde en çok puan toplayan takımına karşı bir zafer elde etti.
İstanbul'u.
Ee, şimdi Ümraniyespor Eskişehir'de oynayacağım diye lay lay lom çıkarsa maça Eskişehir o kadar e, çantada keklik bir takım değil. Öncelikle onu söyleyelim.
Kesinlikle.
Ama e, eğer Ümraniyespor e, en az Samsunspor, en az İstanbulspor müsabakası gibi maça çıkmış olursa e, Eskişehir Rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ama dediğimiz gibi Ümraniyespor'un ciddiyetini koruması gerek. İyi futbol oynuyorlar. Tebrik ediyorum tekrardan. Ama Ümraniyespor dediğim mantalitede çıkarsa kazanacağını düşünüyorum.
Eskişehir de kötü oynamıyor aslında. Geçen hafta Altay maçı her ne kadar beş sıfır bitse de bir sıfır ve iki sıfırda pozisyonlar değerlendirebilir, değerlendirebilseler de büyük ihtimalle maça tutunacaklardı.
Pozisyonlar yakaladılar. Keza Adanaspor maçında da iki gol attılar ve e, hani yine pozisyonlara girdiler. Hani defansif anlamda sıkıntılar yaşıyorlar ama hücumsal anlamda da hücum yapabilen bir takım. Dediğin gibi yani Ümraniye eğer küçümserse e, Eskişehirspor nasıl olsa yeneriz diye çıkarsa hiç belli olmaz.
Evet.
Bu futbol biliyorsun ne sonuçlar oluyor.
Hı hı, kesinlikle. Evet, e, diğer maçımıza geçelim istersen. Saat on altıda Menemenspor Balıkesirspor'la karşı karşıya gelecek. İlk maçı Balıkesirspor iki bir kazanmıştı. Menemen geçen hafta Tuzla'ya iki sıfır mağlup oldu ve onlar da on dokuz puanda kalarak şu anda averajla on altıncı sıradalar. Balıkesir ise Akhisarspor'u üç tane frikik golüyle üç sıfır mağlup ederek onlar da on dokuz puanda ve averajda şu anda oynayacakları Menemen takımının bir basamak üzerinde on beşinci sırada bulunuyorlar. İstersen Orkun bu maçta devam edebiliriz.
E, şimdi Menemen Balıkesir maçında öncelikle şunu vurgulayalım. Zenke e, kırmızı kart cezası bu maçta son bulacak.
Evet.
E, Balıkesirspor'da da ciddi bir eksik yok. E, hani e, bu maçla ilgili söyleyeceğim şeyler şu: alt sıralar için çok kritik bir maç. Ölüm kalım maçı diyebilirim. Çünkü birbirine puan olarak çok yakın iki takım ve daha önemlisi birbirinin direkt rakibi iki takım.
Evet. Evet.
Şimdi geçen hafta Balıkesirspor'un biliyorsun direkt rakibi Akhisarspor'dan aldığı e, hakemin, evet net üç puan var ama hakemin de e, orada tartışıldığı bir kararları vardı.
Net bir üç puan var. Hı hı. Evet.
Taşkın'ın şov yaptığı, tarihe geçtiği e, frikik golleriyle bir maç oynandı. üç gol attı oyuncu. E, Menemenspor'da ise e, yani hücumsal anlamda Ümit Karan iyi şeyler yapıyor evet ama defansif anlamda çok amatörce goller yiyorlar. Çok amatörce e, pozisyonlar veriyorlar kalesinde. E, Menemenspor bu maçta konsantre bir şekilde öncelikle maça çıkması gerek, onu söyleyeyim. E, Balıkesirspor ise geçen hafta kazanmasına rağmen dersler çıkartması gerek Yusuf Şimşek'le. Yusuf Şimşek hani e, bence hataları göz ardı etmemeli kazandığı için. Menemenspor, şunu söyleyeyim. Menemenspor eğer bu maçta e, üç puan kaybederse, eğer Balıkesir üç puan alırsa Menemen deplasmanından, ben Ümit Karan'la yollarına ayrılabileceğini düşünüyorum. E, Balıkesir tarafına gelecek olursak ise e, hedef en azından bir puan niteliğinde. Çünkü kendi, e, direkt rakibiyle aynı puandalar.
Ve deplasmanda oynuyorlar.
Deplasmanda on dokuzar puandalar. Eğer burada alacağı bir puan bile önemli. E, Menemen de bu maça e, üç puan için çıkacaktır.
Kesinlikle.
Ama tabii ki de akılların bir tarafı da hani yenemiyorsan yenilme mantığındadır.
Kesinlikle evet.
E, bu maç bence üç ihtimalli bir maç. Benim bu maçla ilgili yapabileceğim bir yorum yok. İki takım da ters takımlar ama ben yüksek bir tempo, E, şöyle bek- beklemiyorum aslında. Menemenspor eğer atak oynarsa, arkada boşluk bulursa Balıkesir bunları değerlendirebilir ama ben Ümit Karan'ın oynadığı son iki maçtan ders çıkartıp birazcık daha defansı sağlama çekeceğini düşünüyorum. Her ne kadar ofansif bir yapıda olsa da teknik direktörlük kafası. Bu maçta ben yüksek tempo ve çok fazla gol beklemiyorum ama dediğimin tersine bir şey olsa, Ümit Karan hücum oynatmaya devam ederse bol gollü de bir maç olabilir.
Evet, ben de şöyle eklemek istiyorum. Balıkesirspor geçen hafta her ne kadar Orkun'un dediği gibi üç sıfır galip gelse de maçtan, özellikle ikinci yarıda oynadığı futbolla beni dokuz kişi rakibine karşı çok fazla ümit vermedi açıkçası.
Evet.
Ama Menemen tarafına geçecek olursak dediğimiz gibi hücum tarafını çok iyi yapıyorlar ama defanstan çok iyi demeyelim de iyi yapıyorlar. Defans hattını biraz kötü tutuyorlar açıkçası.
Evet.
Ve eğer o defans hattını bu maç üzerinde ben çözebileceğini şahsen Ümit Karan'ı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü çok zor bir maç. Alt tarafı ilgilendiren bir maç ve bu maçı kesin olarak kazanacağını düşünerek yola çıkacak olursak ben Ümit Karan'ın bu maça ayrı bir motivasyonla ve ayrı bir şekilde hazırlanacağını düşünüyorum. Ben burada Menemenspor'un galibiyetini Balıkesirspor'a göre daha önde buluyorum diyerek diğer maçımıza geçelim istersen.
Menemen favori olarak görüyorsun yani.
Evet, Menemen bence bu maçı kazanacak Orkun. Öyle düşünüyorum ben.
Anladım. Diğer maça geçelim, evet.
Evet, diğer maçımız yine aynı saatte oynanacak. Boluspor Giresunspor arasında oynanacak. İlk maçı Giresunspor evinde iki bir galip gelmişti. E, Boluspor geçen hafta Altınordu'ya iki bir mağlup oldu ve onlar da on dokuz puanla <laughs> yine on üçüncü sıradalar. dört tane takım var biliyorsunuz on dokuz puanda.
Evet.
Giresunspor ise Bursaspor'u iki bir mağlup etti ve onlar da kırk dört puana çıkarak liderliklerini sürdürdüler ve ikinci sırası, ikinci sıradaki iki rakibine toplamda dört puan taktılar. İstersen Orkun bu maçta devam edebiliriz.
Şimdi e, kritik bir maç. İki takım içinde. Dediğin gibi Bolu da artık e, düşmeye aday takımlardan.
Hı hı.
Giresun da artık ilk ikiden direkt çıkmayı düşünüyor. Mükemmel bir serisi var. on üç maçtır kaybetmiyorlar. sekiz maçtır e, dokuz maçtır üst üste kazanıyorlar ve dokuz maçtır bir gol yemişler sadece.
dokuz maçtır üst üste kazanıyorlar.
E, eksik olarak Bolu'da eksik yok. Giresun'da ise Nalepe ve Mamadou Diarra kırmızı kart cezaları ve son maçlarını tamamlayacaklar bu cezalarının. Şimdi Boluspor'da
Aynı zamanda da üç tane Covid vardı geçen hafta Giresun'da.
evet evet e, yani şimdi e, maça gelecek olursak ise e, Boluspor yani geçen haftalardaki geçen hafta oynadığı e, Altınordu maçında ve Adana Demirspor maçında bana ümit vermedi. Defansif anlamda çok basit hatalar yaptılar.
Evet.
E, ki o hatalar yapmasalardı belki de puan çıkartabileceği iki müsabakaydı. Ama şimdi e, Giresun'da oynuyorsun. Giresun'un ne kadar e, iyi ayaklarının olduğunu biliyoruz. E, Giresunspor'a karşı eğer böyle hatalar yaparsan Giresun seni affetmez. Hani yine dörtlük beşlik yapar. E, Boluspor'un bu hatalardan bir şekilde kendini ayıklaması gerek. Ciddi bir şekilde e, Reha Hoca'nın e, takımına e, direktifleri doğru vermesi gerek. İyi konsantre olması gerek. Bolu'nun iyi hazırlanması gerek maça. E, Ve en azından bu zorlu maçtan bir puan da olsa alması gerek. Yani üç puan belki çok zor ama bir puan da olsa Bolu'nun bu maçtan hani hedef olarak alması gerek.
Kesinlikle.
Çünkü dediğim gibi e, şimdi baktığımız zaman az önce ne konuştuk?
Hı hı.
Menemen Balıkesirspor. E, rakipler birbiriyle oynuyor. E, Bolu için bir puan bile avantaj.
Hı hı.
Bu Giresun'a geçecek olursak Giresun'da da e, mükemmel bir oyun ama geçen hafta Bursaspor maçında e, çok ümit vermediler.
Evet. Evet, Giresun'a geçelim.
Hani
Evet, özellikle iki sıfırdan sonra geriye yaslandılar.
evet, özellikle bir de şu da var. Balıkesirspor maçında Çotanak'taki ilk maçta hatırlarsan zorla bulunmuş bir gol.
Evet.
Güzel bir gol evet ama bakıldığı zaman maç kilitlendikten sonra atılmış bireysel beceride mükemmel bir gol.
Evet.
E, şimdi Giresunspor yine aynı duruma düşmemesi gerek. E, şeyi kilidi erken açması gerek. E, eğer erken açarsa Menemen maçı gibi bir maç bekleyebiliriz. dört beşlik bir maç izleyebiliriz Giresun'dan. Eğer açamazsa ise e, Giresun'da ben şunu gördüm. E, özellikle ikinci yarıdan itibaren bunu gördüm. E, ne kadar uzun süre skoru açamazlarsa o kadar stres ve baskıya girip oyunlarını da etkiliyor. E, şimdi Giresunspor'un bir de geçen haftaki gibi kötü bir futbol sergilememesi de gerek. E, dediğimiz gibi Bolu ne kadar ligin zayıf ekiplerinden, iyi futbol oyna-, oynayamayan ekiplerindenmiş gibi görünse de Giresun'un ciddiyeti bozmaması gerek.
Evet.
Burada ben Giresun'u favori görüyorum. E, tabii bu şunu da belirtmek istiyorum. Giresun'u favori görüyorum. Giresun'u kazanacağını düşünüyorum ama maçın ilerleyişi de benim için çok önemli. Eğer uzun süre berabere giderse e, sürpriz olur. Çünkü dediğimiz gibi T F F birinci Lig'de çok sürpriz maç izleyebiliyoruz.
Evet. Evet, o, zaten onların da bir reaksiyon göstermesi gerekiyor Boluspor'un da.
Evet.
Geçen hafta söylemiştim, e, Altınordu deplasmanında galip gelebileceklerini düşündüm ama onlar da iki e, basit golle, hani basit demeyelim de hatalı golle onlar da maçtan düştü. Ondan sonra bir reaksiyon vermeye çalıştılar da iki bir bitti maç.
Evet.
Ama dediğimiz gibi Boluspor da bir reaksiyon vermek zorunda. Yine yeniliyorum bunu. E, Giresun da zaten iyi. Özellikle e, sağ kanatta oynayan oyuncu Serginho gerçekten çok büyük bir liderlik yapıyor.
Çok başarılı.
Aynı zamanda Caner'den bu performansı bekliyordum ki ben Caner'in performansını biraz inişli çıkışlı buluyorum. Ee, hani ben de Giresun'u burada favori buluyorum ama gerçekten maçın e, nasıl diyeyim zor olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Boluspor'da maça tutunacaktır. Çok büyük mücadele gösterecektir. Ben çok fazla gollü bir mücadele beklemiyorum açıkçası. Ama Giresunspor'un galibiyetini öngörüyor diyebilirim.
Şunu da eklemek istiyorum. Şimdi oyunculara değindin, Caner'e ve Serginho'ya. Aynı şekilde Eren Tozlu ve İbrahim Balde de çok iyi performans sergiliyorlar.
Evet.
Dediğimiz gibi Eren Tozlu zaten orta sahada topu aldığında e, hani halı sahada, e, halı sahadaki en iyi oyuncu topu alır, böyle etrafa bakar, ne yapacağını bilir.
Evet. Çok rahat oynuyor.
Eren, Eren Tozlu da aynen öyle bir oyuncu. İbrahim Balde'ye gelecek olursak da e, eğer uygun pozisyon, uygun şartları yakalarsan gol kaçırmayacak bir oyuncu, öyle söyleyelim.
Kesinlikle.
Yani eğer şimdi bir istatistik tutulmuş olsaydı ilk, ilk, ilk haftadan bu haftaya kadar yüzde olarak pozisyona girip de atan en yüzdeli oyuncudur İbrahim Balde.
Evet.
İstersen diğer maça geçelim.
Evet, diğer maçımız son olarak pazartesi günü <clears throat> saat on dokuzda oynanacak.
Bursaspor Tuzlaspor mücadelesi. İlk maçı, yani ilk devrenin ilk maçı çok gollü geçmişti. üç üç bitmişti biliyorsunuzdur. Bursaspor Giresunspor'a geçen hafta dediğimiz gibi iki bir mağlup oldu ve onlar da otuz puanla şu anda dokuzuncu sırada bulunuyorlar. Tuzlaspor Menemen'i iki sıfır mağlup etti ve onlar da otuz altı puanla şu anda beşinci sırada playoff potasındalar. E, istersen Orkun buradan devam edebiliriz.
Şimdi e, şuradan başlayalım bence. Bursaspor için üzücü durumlar yaşanıyor.
Evet.
Ali Akman kadro dışı kalmıştı biliyorsun. E, Onur Atasayar, İsmail Çokçalış, Burak Kapacak ve Ertuğrul Kurtuluş e, bu maçta Covid hastalığından dolayı e, oynayamayacak ki daha fazla bu liste aslında.
Evet. Toplamda sekiz olarak açıklandı.
Evet, yani biz aynen yani en önemli oyuncuları diyebiliriz bunlar için.
Onlardan dördü burada bulunuyor.
E, diğer taraftan Özer Hurmacı e, sarı kart cezalısı, İsmail Can da kanat oyuncusu e, sakat geçen haftadan.
Kart, evet. Evet.
Yani üzülüyor insan. Neden üzülüyor? E, taraf tuttuğumuzdan vesaire değil. E, sadece yani bu Covid olayları üzücü. E, neredeyse Bursa alt altın altıyla çıkıyor artık yapı olarak.
Ki geçen hafta da çok iyi mücadele ettiler.
Çok iyi mücadele ettiler.
Lider Giresunspor'a karşı tebrik ediyoruz buradan.
Hı hı. Tuzlaspor'da ise eksik yok. E, şimdi Bursaspor direkt rakibiyle oynuyor bir de. Hani öyle de bir şanssızlığı var Bursa adına.
Evet.
Bursa playoff hedefleyen bir takım. Tuzla'nın otuz altı puanı var. E, Bursa'nın otuz puanı var. E, tabii Altay'ın da otuz beş puanı var. Bu işler belli olmaz ama e, Bursaspor ben playoff hedef ben playoff'un adaylarından görüyordum. Bu maçta eğer Tuzla'ya kaybederse, üç puanı verirse ciddi anlamda yarıştan düşecek ve benim belki de e, iddiam da kaybolmuş olacak. Çünkü e, bu kadar eksik oyuncuyla Tuzla'ya karşı galip gelmek veya bir puan almak bile aslında çok zor.
Çok zor.
Ama geçen haftaki oyunu da ümit verdi bir yandan. Ama şimdi sakat ve ceza, cezalılar da var. Daha da artık bilmediğimiz altyapıdan oyuncular gelecek.
Evet.
Yani Mustafa Erim ben onları ne kadar iyi motive edeceğiyle ilgili hiçbir şüphem olmasa da sonuç olarak e, birçoğu amatör oyuncular ve e, biliyorsun geçen hafta Giresunspor'dan yenilen özellikle ilk golde büyük bir hata vardı.
Evet, defans hatası vardı.
Defans hatası vardı. Ee, ve onu da şunu da belirtelim. Giresunspor'u yenebilir, berabere kalabilirdi de Bursaspor ki yenebilirdi.
Evet.
Hakemin orada çok ciddi e, bir e, ellinci dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam penaltı pozisyonunda penaltıyı vermemişti.
Evet.
Tuzla gelecek olursak ise ilk e, Menemen maçında, geçen haftaki Menemen maçında ilk yarıda çok iyi bir performans sergile, sergileyememişti takımcı. Hani düşük tempoda oynamışlardı.
Evet.
<clears throat> Ama ikinci yarıda Erkan'ın da takımın hani takıma girmesiyle bir hareketlik kazandı, kazandırdılar. E, Tuzlaspor e, bu maçta e, çok büyük favori görünüyor Bursa'daki eksiklere baktığımız zaman. E, ve e, kazanacağını öngörüyorum ben ama şunu da belirtmek istiyorum. Bu maçta bu maçta bence hoca geçen hafta Turan gol atmasına rağmen ki biliyorsun bomboş kaleye bir gol de kaçırdı.
E, burada Thuram'ın e, gol atmasına rağmen, geçen haftaki kilidi açmasına rağmen ben e, bu maçta Ömer Şişmanoğlu'yla başlaması gerektiğini düşünüyorum Ali Tandoğan'ın. Ki bu maçta başlamasa bile artık Ömer Şişmanoğlu'nun Thuram yerine geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Ömer Şişmanoğlu daha yetenekli bir oyuncu. Erkan da belki bu maç on birde başlamayacak ama yavaş yavaş e, maç evet ısınıp e, takıma entegre olacağını düşünüyorum.
O da ısınacaktır.
Yani burada Bursaspor'un eksiklerini düşünecek olursak benim şahsi görüşüm Tuzlaspor'un e, rahat bir galibiyet alması yönünde.
Evet, zor bir maç olacak gerçekten. Ee, Bursaspor'u geçen haftaki oyunundan dolayı gerçekten tebrik ederiz. Ee, Mustafa Er gerçekten takımını sanki hiçbir oyuncusunu kaybetmemiş gibi oynattı. Ee, gerçekten bu anlamda Bursaspor teknik ekibini ve teknik direktörünü kutlamak gerekir. Tuzla'ya geçecek olursak da ben kendi adıma konuşacak olursam Tuzla gerçekten dediğin gibi ilk yarı itibariyle geçen hafta çok iyi bir oyun sergileyememişti ama ikinci yarıda e, ilk golün kurnazlığı ile birlikte ondan sonra kilidi açıp hem oyun olarak hem de skor olarak daha iyi oynamışlardı.
Hı hı.
Ben de bu maç özelinde Tuzlaspor'u favori görüyorum ama Bursaspor'un geçen haftaki oyununa bakacak olursak da çok zorlanabileceğini düşünerek Bursaspor'u da nasıl diyeyim, Bursaspor'da bir reaksiyon gösterecektir. Yine oyununu oynamaya devam edecektir ama dediğimiz gibi burada Tuzla bir tık öne çıkabiliyor Bursaspor'dan. Ben de Tuzlaspor'un galibiyetini öngörüyorum Orkun. Bu yedi maç özelinde çok fazla eklemek istediğim bir şey var mı?
Yo, takımlara ben e, başarılar diliyorum oynayacakları müsabakada. E, yani umarız programımızdan zevk almışlardır, faydalı olmuştur. Lütfen kanalımıza da abone olma, olursanız, hani abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün yedi mücadeleyi Orkun'la birlikte değerlendirmeye çalıştık. Orkun'a gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.